Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün madene iniyorum. Ee, geçenki bölüm madene ineceğim diye söz vermiştim. Eğer bu videom on K ay on abone on like alırsa diye. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hani yemeğimizi yiyip inelim mağaraya. Amacımız elmas bulmak. Dediğim gibi geçen videomda demiştim zaten. Ee, o mağarada yani çok büyük bir mağaraya benziyor arkadaşlar. İneceğim. Böyle tahtalar falan var arkadaşlar. İnip bir bakacağım. İlk bir mağarayı gezeceğim ne var ne yok diye. Ee, hemen bir bakıp göz geçirip hemen gideceğim derken arkadaşlar. Oy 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 oy. Bir elmasımız oldu şimdiden. Şunu kırayım ya. Bunu niye buraya koymuşlar? Heh. Bir elmas. Çok iyi. Mağarayı gezeceğim, arayacağım. Bulmaya çalışacağım derken ikiyi buldum. Arkadaşlar bugün çok mu şanslıyım? Vallahi hile yok, şike yok. Allah'ım. Aşağılara insem mi diye bir düşünüyorum ama aşağılara inip ölürsem diye korkuyorum. Şu dipler var ya arkadaşlar, görüyorsunuz. Oralara üçüncü videomda girebilirim. Arkadaşım Nurla ile belki oralara e, üçüncü vi- videomda gireceğim. O da belki ama arkadaşlar. Şimdilik burada elmas arayacağım. Aha kömür lazım. Olur. Kömürler, kömür, derim, demir falan ne bulursak toplayacağız arkadaşlar bugün. Tabi bakırdan başka. Şu elmas bulduğum yer hani şüphe verici bir yerdi yani zaten. Diğer videomda demiştim ben zaten arkadaşlar. Yeter ya. on üç tane. O videoda hatırlarsanız elmas olabilir demiştim. Tam da burada buldum var ya. Tam yani şunun yanındayken. Şunun yanındayken. İyi elmas. Arayacağım vallahi burada. Bulabilirse.
Buraya kazalım. Yok. Yani arkadaşlar inanmıyorum. Kendime inanmıyorum. Kendime inanmıyorum. Oo, buralar. Başka yok. Burada altı tane çıktı arkadaşlar. Bunlarla elmas set yapabilirim. Şuraya ineyim bir. Ya da çıkayım. Zombi. Zombiler falan. Bizi ya, ya. Bu ne? Kardeşim ya. Bu ne arkadaşlar? Hemen bunları eve bırakacağım. Hava kararmış mı? Yok. Kararmamış, iyi. Bunları eve bırakayım arkadaşlar. Aramaya devam ondan sonra. Ben de yani neredeyse <laughs> ilk defa elmas buldum Minecraft'ta. Yok, ilk defa değil. Ee, ilk defa değil yani. Bir bu evde beş, yani evimde beş tane var. Şimdi de yedi tane var. yedi artı beş buluyorsunuz zaten. on iki tane. E neden geçemiyorum? Sınır. Sınır yapmışlar. Zombiler gelmeden hemen evimize çıkalım diyeceğim ama arkadaş, neden çıkamıyoruz? Lafım olur. Hemen kurtulalım buradan. Hop. Wow my god. Of. Hiç uğraşmaya gerek yok. Arkadaşlar short videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ben Fenerbahçeliyim bu arada. Fener videoları atıyorum. Galatasaray, ne diyeyim, Beşiktaş. Öyle videolar paylaşıyorum. Oh my god. Oh my god arkadaşlar. Oy, üç tane. üç tane. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Evet arkadaşlar, neyse ki öldürdüm ben zombileri. Ee, bir saniye. Hemen devam. Devam hemen arkadaşlar. Ya bunlar yine mi geldi? Hayır. Bunlar nereden giriyor arkadaşlar? Ben de bilmiyorum.
Allah kim gelirse. Buradan nereden? Vallahi nereden giriyorlar ben de bilmiyorum ama. Neyse hemen yemeğimizi yiyip canımızı dolduralım. Eşyalarımı bırakacağım ama şu şapkamı takmayı unuttum. Şu elmaslarımı koyayım hemen. Bu elmaslarımı da hemen şeye koyacağım, sandığıma koyacağım. Sandığımda beş tane vardı. Hangi sandığım buradaydı? Elmas, kömür. Hemen geri şeye dönelim. Hop. yedi artı dört. Hemen. Tamam, artık gidebiliriz arkadaşlar madene. Hadi madene inelim. Evet arkadaşlar, az önce yedi tane şey bulmuştuk. Ee, elmas bulmuştuk. Ee, devam edeceğim ama e, bir bakacağım ilk etrafa, ona göre. Ee, belki üçüncü videomda ya dediğim gösterdiğim yere gireceğim. Oh, şu. Hemen hemen lan kılıcım. Oha, altın şapka. Oo. Bunu giyelim hemen hemen. İşte ya ne diyordum ya. Üf. Zombi yüzünden unuttum. Ya az önce gösterdiğim yerden şey yapacağım. Ee, üçüncü bölümde ya oraya ineceğim ya da e, hayvanat hayvanlarım için şey yapacağım. Ee, hayvan yani hayvan beslemek için bir yer yapacağım. Arkadaşlar hemen şu şuradan aşağı doğru kazacağım arkadaşlar. İnşallah yedi elmas bulduk. İnşallah daha iyilerini de buluruz. Her blokta bir ışık koyacağım. İnşallah buralarda da elmas buluruz arkadaşlar. Kömür var da kömürleri atlayalım. Bir altın falan da iyi olur arkadaşlar. <clears throat> Altın da olsa, altın olsa da iyidir. on beş dakikalık bir video çekeceğim arkadaşlar. O karanlığa düştük.
Hemen aşağıya kazma. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, aşağı kazmayacağım. Aşağı bir yere düşebiliriz. Yan taraflara doğru kazacağım. Bunları buraya koyalım. Ya buradan devam edeceğim ya da şuradan devam ederim. Şuradan devam edelim arkadaşlar. İki tane elmas. Ha, arkada da bir tane. Oo. Peş peşe elmaslar. Daha yok aşağı. Yok. Vallahi yok. Dört tane değildir arkadaşlar. Hemen e, geri çıkacağım, çıkacağım yukarıya doğru. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Çıktım ben yukarıya doğru. Tahtalarımla hemen çıkalım buraları. Elmaslarımı eve bırakacağım arkadaşlar. Öbür videoda bir hayvanat bahçesi yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Burada bayağı hayvanlar geziyor yani. Koyun, inek, tavuk olmaz büyük ihtimal arkadaşlar. Ama koyun, inek olur arkadaşlar. Şimdi buradan hemen yukarı eve çıkalım. Eve çıkalım ama yine girmiş olabilirler mi? Olabilirler. O yüzden bir bakacağım dikkat. Evet arkadaşlar, içeri gireceğim. Aa, İnşallah bir şey yoktur. Hemen elmaslarımı bırakacağım. Hemen elmaslarımı bırakıyorum. on altı elmas, on dört kömürümüz var arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Ee, üçüncü bölümde hayvanat bahçesi yapacağım. Ee, hayvanat bahçesi dediğim hani çiftlik yapacağım arkadaşlar. O, kanla kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet arkadaşlar. Hadi bay bay. Yarın görüşürüz. Short videolarımı da izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.